Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sizden evvelkilere farz kılındığı gibi oruç tutmak sizin de üzerinize farz kılındı. Ta ki günahlardan sakınasınız. Sayılı günler olarak oruç size farz kılındı. Fakat içinizden kim hasta olur veya yolculukta bulunursa, artık tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Ona gücü yetmeyenlerin üzerine ise tutamadıkları her gün için bir fakirin bir günlük yiyeceği kadar fidye verme borcu vardır. Buna rağmen kim gönlünden koparak bir hayır işlerse, daha fazla verirse, o takdirde bu onun için daha hayırlıdır. Bununla beraber bilirseniz, güçlüğüne rağmen oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. O sayılı günler Ramazan ayıdır ki, insanlara doğru yolu göstermek ve hidayetle Furkan'dan apaçık deliller olmak üzere Kur'an onda indirilmiştir. Öyleyse içinizden kim o aya erişirse artık onda oruç tutsun. Kim de hasta olur veya yolculukta bulunursa artık onun üzerine tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutma borcu vardır. Allah size kolaylık ister ve size zorluk istemez. İşte bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve sizi hidayete erdirmesine mukabil Allah'ı büyük tanımanız içindir. Hem ta ki şükredesiniz. Kullarım sana benden sorarsa, şüphe yok ki ben onlara yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim rızam için davetime icabet etsinler ve bana iman etsinler. Ta ki hak yolu bulsunlar. Oruç gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar sizin için günahlardan koruyan bir elbise, siz de onlar için bir elbise gibisiniz. Allah şüphesiz sizin nefislerinize ihanet etmekte olduklarınızı bildi de tevbelerinizi kabul etti ve sizi affetti.
Artık şimdi oruç gecelerinde onlara yaklaşın ve Allah'ın sizin için takdir ettiğini isteyin. Ve fecrin beyaz ipliği siyah iplikten size belli oluncaya kadar yiyin için. Sonra da geceye iftar vaktine kadar orucu tamamlayın. Fakat siz mescitlerde itikafta bulunan kimseler olduğunuzda onlara, kadınlarınıza yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın hudududur. Sakın onlara yaklaşmayın. İşte Allah ayetlerini insanlara böyle açıklar. Ta ki günahlardan sakınsınlar. Azim olan Allah doğru söylemiştir.